Yurttaşlık ve Muhaceret yasa tasarısına karşı olarak bir tepki ortaya koydunuz. Evet, bu konu tartışılan, uzun süredir tartışılan konulardan biriydi. Hükümetin de sürekli olarak gündemindeydi ama birkaç kez değişiklikten sonra meclisin gündemine geldi. Daha sonra da Meclis Genel Kurulu'nda oylaması gerçekleştirilecek. Ancak Ulusal Birlik Partisi'nin red oyu olacağı ortada. Bugün Genel Başkan Hüseyin Özgürgün'ün de belirtmiş olduğu gibi sizlerin de yapmış olduğunuz değerlendirmelerle. İsterseniz öncelikle bu yasa tasarısının hangi maddeleri rahatsızlık verici, ne gibi sonuçları olabilir, olumsuz sonuçları olabilir? Neden Ulusal Birlik Partisi ve sizler bu yasa tasarısına karşı çıkıyorsunuz? Bunu anlamaya çalışalım izleyenlerimiz için.
Şimdi şu andaki yürürlükteki yasa bu geçecek olan yasayla ortadan kaldırılır. Şu andaki yasa 5 yıl üst üste vize alan kişiye vatandaşlığa müracaat etme hakkı tanıyor ve bakan veya bakanlar kurulu vatandaş yapabiliyor. Ama bu yeni gelecek olan yasayla 5 yıllık süre tamamen orta yerden kaldırılıyor ve 6 yılı tamamlayana beyaz kimlik veriyor. 6 yıldan sonra 9 yıl daha Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde beyaz kimlikle kalma şeyi veriyor, şartı koyuyor ve 15 yılı tamamladığı zaman müracaat etme hakkına sahip oluyor.
Şartı.
Yani 15 yıl çok uzun bir süredir ve şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çalışmakta olan insanlar ister 3 mühür olsun, ister 4, ister 5, ister 8, ister 9, ister 10, ister 12, bunu 15 yıla çıkarmayı hedefliyor bu yasaya göre ki bu doğru değildir. Bu ülkede çok ciddi yatırımları olan insanlar vardır ama bunlar 3 milyon euroluk yatırım değil. 100 bin TL, 50 bin TL, 40 bin TL, 200 bin TL, 500 bin TL, 1 milyon TL yatırımı olan bir hayli insan vardır. Bunların 3 tane mühürü var, 5 tane mühürü var veya 7 tane mühürü var. Onlara da diyor ki siz artık bundan sonra geçecek olan yasaya tabi olacaksınız ve 15 yılı tamamladıktan sonra, yani 6 yılınızı biz beyaz kimlik olarak kabul edeceğiz. Çalışma izinleri kabul edeceğiz veya iş kurma izinleri kabul edeceğiz. Üzerine 9 yıl daha geçtikten sonra 15 yılı tamamlayınca size vatandaşlığa müracaat etme hakkı tanıyacağız. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Bu Avrupa ülkelerinde de böyle değildir. Afrika ülkelerinde bile böyle değildir. Bu çok yanlıştır. Buradaki yaklaşım kimseye vatandaşlık vermeme yönünde bir yaklaşımdır. İşte nasıl olsa Kıbrıs sorunu biz hedefliyoruz. Yeni bir cumhurbaşkanı da geldi. Hedefliyoruz, çözüme kavuşturacağız. Dolayısıyla kimseye vatandaşlık vermeme gibi bir düşünce tarzına haiz bir hükümet yapısı vardır. Ben tabii mecliste sordum. Bu yasa bu şekilde Meclise sevk edildi ama hükümet Cumhuriyetçi Türk Partisi ile Demokrat Parti'den kurulu bir hükümettir. Demokrat Parti'nin onayı var mıdır? Bana özellikle Demokrat Parti bu konuda cevap versin. Ben Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin fikri yapısını, fikirsel yapısını, siyasi yaklaşımlarını biliyorum. Ama Demokrat Parti'nin yaklaşımı nedir şeklinde soru sordum. Kimse çıkıp cevap vermedi tabii mecliste bana. Sadece Teberrüken Uluçay Bey cevap verdi. Bir diğer konu, ülkeye 3 milyon euro yatırım yapan ve 100 bin euro da sağlık alanında ve eğitim alanında bir bağışta bulunan kişi diyor yurttaşlığa alınır. 3 milyon euro veya buradan bir şirketin hisselerini 3 milyon euro diyor. 3 milyon eurodur o da, onu da tarif ediyor. Bir şirketin 3 milyon euroluk hisse senetlerini satın alan yurttaşlığa müracaat edebilir. İşte o takip edilir 3 yıl üst üste eğer şirket hissesi sahip satın almışsa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı 10 kişiyi 3 yıl üst üste çalıştıran şey olarak. Bu tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı çalıştırma kısmına ben itiraz etmiyorum. Ama 3 milyon euro yatırımı yapacak olan kişiyi aramak doğru değildir. Demek ki bu hükümet bu ülkede yatırım yapılmasını da istemiyor. Yatırım olmasını da istemiyor. Çünkü bir ülkenin kalkınması yatırım yapılmasıyla ancak kalkınabilir. Yabancı yatırımcılar da bu ülkeye gelmelidir. Yabancı iş gücü de bu ülkeye gelebilmelidir. Yabancı iş gücü geldiyse bu ülkeye ve şu anda 8 tane, 9 tane, 10 tane sıralı mühürü vardır, vizesi vardır veya 11 tane veya 12 tane veya 13 tane. Ona diyor ki hayır, 15 yılını tamamlayacaksın. Ama bu şu andaki eski yasaya tabidir bu insanlar. Yani şu andaki yürürlükteki yasa. Ya tabidir bu insanlar. Siz diyorsunuz ki vatandaşlığa kabul belgesi almayanlar yeni çıkacak olan yasaya tabidirler. İsterse 14 tane mühür olsun, isterse 4 tane, isterse 3 tane, isterse. Bir de yabancı çalıştırma yasası diye bir yasa getiriyor. 4 mühürden sonra o kişiye memleketine git ve tekrar gel diye bir ara verme ki onu vatandaşlığa hak kazanmasın. Bir de böyle bir yasa getiriliyor. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kimseyi vatandaş yapmama. Yani hem diyoruz ki biz dünyaya açılamıyoruz, hem de biz kendimizi kelleştiriyoruz. Kelaynaklar gibi azalmaya tabi tutuyor bizi bu hükümet. Neden çoğalmayalım? Nüfus büyümesin, yatırım gelmesin, dış ülkelerden yatırım gelmesin, yatırım yapılmasın. 3 milyon eurosu, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti O kadar cazibeli bir merkez midir de başka ülkelerin yatırımcıları koşarak geliyor, 3 milyon yatırım, 100 bin euro, 100 bin euro da bağışta bulunacak ve vatandaşlık için de müracaat edecek. İsterse vatandaşlık yani müracaat edecek. Başka ülkelerde yatırım yapacak olanlara da teşvikler de veriliyor. Yani kalkıp da üstünden işte 100 bin euro da istenmiyor. Dolayısıyla bu tür yaklaşımlar yatırım istemeyen bir hükümet modeliyle karşı karşıyayız. Bunlar Afrika'da bile yok, Avrupa'da bile yok. Kaldı ki Avrupa'da bazı ülkeler sanatkar olan insanlar o ülkeye gelip yerleşmek isterse onlara çok kolaylık sağlayarak iş yeri, ev, iş yeri, çalışma izinli ve vatandaşlık verme konusunda çok kolaylık gösteriyor. Neden? O ülkede kalsın diye. Çünkü o ülkede sanatkar eksikliği vardır. Örneğin demirci, örneğin dülger veya tornocu, makinist. Bu tür insanlar nitelikli iş gücü, sanatkar.
Nitelikli iş gücü.
Bu insanlar Avrupa ülkelerinde çoğu yerlerde eksiktir ve onlara çok kolaylık sağlanıyor. Hemen vatandaşlık bile veriliyor. Biz burada bunu zorlaştırıyoruz. Kaldık ki biz hepimiz Anadolu'dan geldik. Anavatanın insanlarıyız. Yani Anadolu'dan gelen insanlara bu iş gücünü neden bu kadar zorluk çıkarıyoruz? Veya Türkiye'den gelecek olan yatırımcı insanlara neden bu kadar zorluk çıkarıyoruz? Veya şu anda yüzlerce insan var ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yatırım yapmıştır. Demircidir, dülgerdir, market sahibidir ama 3 milyon euro yatıramamıştır. 100 bin TL'lik, 200 bin, 500 bin TL'lik, belki 1 milyon TL'lik, belki 1,5 milyon TL'lik yatırımı vardır. Ama o insanlar 15 yıla tabi tutuluyorlar. Diğer tarafta 3 milyon euro gelip yatırım yapabilecek bir gücü olan birisi varsa ona vatandaşlığa hemen müracaat etme hakkı veriliyor. Ama 2-2,5 milyon liralık bugüne kadar yatırım yapmış insanlara veya 1,5 milyon TL'lik veya 1 milyon TL'lik veya 500 bin TL'lik iş yeri vardır. Ve iş yeri de üstelik başkasının adınadır. Yani burada kendisi çalışma izinli olarak görünüyor. İş yeri başkasının adınadır. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olan birinin adınadır. Ona biz kolaylık getirmiyoruz bu yasada. O devam diyor. 15 yıla devam edeceksin diyor. 15 yılı bulasın. Ama 3 milyon euro yatırım getirene ona vatandaşlık verme ve 100 bin euro bağışta bulunursa ona vatandaşlık. Yani yatırımcıyı reddetme, kabul etmeme, zorluk çıkarma gibi bir yaklaşım tarzıdır bu. Bu asla kabul edilemez. Diğer bir husus ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yabancı olup, yani yabancı tarif ettiğinde Kuzey Kıbrıs'ın yerlisi olmayan birini tarif ediyor. Yani Anadolu'dan gelen birisi. Burada diyor geçmişte vatandaş olmuş olabilir.
Olmuşsa ve yurt dışına gitmişse onun orada doğan çocuklarına tekrar o ailenin buraya gelmesini ve burada ikamet etmelerini, belirli bir zaman geçmesini, yani 5 yıl gibi bir süre koyuyor. Ondan sonra diyor vatandaşlık hakkı kazanır diyor. Ama biz o ailenin burada kalmasına belki de zorluk, ekonomik şartlardan dolayı sıkıntılar oldu. Yani ne mahsuru vardır Anadolu'ya geri gitmişse, annesi babası vatandaş oraya gitti ama orada doğmuş olan çocuk, hayır aile tekrar buraya gelirse, burada ikamet ederse ona vatandaşlık verilir. Eğer diyor ergenlik çağını geçmişse, yetişmiş insan olmuşsa, 18'i geçmişse ve ailesi, annesi, babası da vatandaştır ve bu kişi yurt dışındadır şu anda. O da diyor Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelecek ve belirli bir ikametten sonra vatandaşlık alabilecek. Halbuki burada doğmuştur. O kişi burada doğmuştur. 18 yaşını burada tamamlamıştır. Askerlik sorunuyla karşı karşıya gelmiştir. Üniversite meselesiyle karşı karşıya gelmiştir. Veya vatandaş olamadığı için kendisi çalışma izni bulamamıştır, ikamet alamamıştır ve dolayısıyla Anadolu'ya oraya gitmiştir ve orada şu anda bulunuyor. Hayır diyor, o gelecek diyor, burada 5 yıl kalacak, ondan sonra ona vatandaşlık verilebilir diyor. Bunlar doğru yaklaşımlar değildir. Temel insan haklarına aykırı davranış ve yaklaşım biçimleridir. Bunları bu şekilde düşünmek doğru değildir. Onun için ben bugünkü meclis konuşmamda da ifade ettim. Bu hükümet beddua almaktadır. İnsanlarımızın, halkımızın ahını vahını almaktadır. Bu yaklaşımlar doğru değildir. Beddua alan bu hükümet kendi de hayır etmez ama bunun zulmü de halkımıza olur. Sıkıntıyı çeken, zulüm gören, acı çeken, problemler yaşayan da neticede halkımız olur.
Evet.
Beklentisi olan insanlar olur.
Peki. Şimdi şöyle bir durum da var. Yani aslında sürekli olarak vatandaşlık meselesi daha önce Ulusal Birlik Partisi iktidarı döneminde de muhalefet tarafından, ki bunun başını Cumhuriyetçi Türk Partisi çekiyordu, eleştirilen konulardan biriydi. Şu bakımdan aslında ülkedeki yerli nüfusun giderek erozyona uğradığı, dışarıdan gelen göçlerle, özellikle dışarıdan gelen vatandaşların burada vatandaşlık hakkı kazanmasıyla mevcut yerli halkın bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalması, kültürel bir erozyonun söz konusu olabileceği endişesi ve eleştirisi vardı. Öte yandan vatandaşlık meselesinin seçim malzemesi olarak kullanıldığı, ki aslında bugün pek çok siyasetçinin, siyasi otoritenin de kabul ettiği bir durumdur bu. Bunun vatandaşlıkların seçim malzemesi olarak görülmemesi açısından bir adım atılma istenci vardı. Bununla ilgili olarak Ulusal Birlik Partisi de çok eleştirildi. Şimdi ancak Bunu anlayabiliyoruz. Ama ortaya çıkartılan bu yasa tasarısı bu endişelerin ve eleştirilerin çok çok ötesinde. Yani tam tersi bir süreç gibi görülüyor. Bu konuda neler söylersiniz? Özellikle bu yöndeki eleştirileri nasıl değerlendirirsiniz?
Seçim dönemi geldiğinde yapılmayacak, yasaklanan işler kısmı vardır. Yani öyle bir yasamız vardır ki vatandaşlık işte seçim döneminde verilmez.
Evet.
İşte işe alımlar durdurulur. Bunun gibi terfiler durdurulur. Dolayısıyla o endişelerin ortaya kaldırılması için daha önce zaten adım atıldı. Ama yine de bu yasa üzerinde iyileştirmeler yapılabilir. Yapılamaz demiyorum. Değiştirilmek istenen hususlar vardır. Değiştirilebilir. Ama iyileştirme yapılabilir. Kötüleştirme değil. Burada yapılan kötü niyettir. Kötüleştirme vardır. Yani biz Kıbrıs sorununu çözmeye yönelik bir takım hedeflerimiz vardır. Dolayısıyla biz nüfusumuzun artmasını istemeyiz. Dışarıdan buraya yatırımcı gelmesini de istemiyoruz şeklinde bir yaklaşım tarzı vardır. Hükümetin içerisinde böyle bir yapı vardır. Ama bu hükümetin bütününde mi vardır onu bilemiyorum. Çünkü hükümet CTP-DP koalisyonudur. DP bu işe ne kadar olumlu yaklaşmıştır onu da bilemiyorum. Yalnız Sayın Serdar Denktaş'ın geçmişte bir sözü vardı bu vatandaşlık, muhaceret konularında. Ben CTP'den daha katıyım gibi bir ifadesi vardı. Acaba bu yasayı Sayın Serdar Denktaş içine sindirdi mi? Onu da bilemiyorum. Bugün meclis kürsüsünden onu da sordum ve cevaplanmasını da istiyorum. Belki bu hafta Sayın Serdar Denktaş gelmemişti, mecliste oturumda yoktu. Ama bu defa geldiğinde cevaplamasını da istiyorum. Çünkü bu çok ciddi bir konudur. Hem ben diyeceksiniz bizim ulusal hassasiyetlerimiz vardır diyeceksiniz. Hem de ulusal hassasiyetlerimize ciddi bir şekilde dokunan bu yasa, yani bizi sanki Anadolu'dan gelen insanları kabul etmeme, reddetme, inkar etme, zorlaştırma, onlara işkence çektirme gibi bir yaklaşım biçimi olan bu yasayı hükümet olarak siz oy birliğiyle kabul mü edeceksiniz? Yani meclise böyle mi sevk ettiniz? Tabii şu anda meclis başkanlığına geldi ama Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Meclis Genel Kurulu'nda ivedilik kararı alınacak, komitelere inecek. Dolayısıyla bu yasa belki 5-6 ay tartışması sürecek. Belki birçok maddelerinde ciddi değişiklikler de olacak. Belki de bu yasayı hükümet geri çekilecek. Çünkü kamuoyunda da çok ciddi baskılar oluşacağına inanıyorum ben. Böyle bir yasaya kamuoyundan da büyük baskılar gelecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bu ülkede Karadenizler Derneği ne yapıyor? Hataylılar Derneği ne yapıyor? Midyatlar Derneği ne yapıyor? Mücahitler Derneği ne yapıyor? Sadece Türkiye'den gelen bölgenin dernekleri değil yani. Buradaki ulusal düşüncen dernekler ne yapacaklar? Böyle bir yasa karşısında. Çok ciddi bir ayrımcılık var ve zorlaştırma var.
Bu ülkenin kalkınmasını sadece istemeyen bir zihniyet vardır burada. Nüfusunun çoğalmasını istemeyen bir zihniyet vardır burada.
Peki yani Kıbrıs'ı Türk kültürel erozyonu, öte yandan dışarıdan gelen göç ve bu göçün burada kalıcılaşması karşısında Kıbrıs Türklerin yaşamış oldukları dezavantajların giderilmesi adına ne yapılabilir? Bu konudaki endişelere katılmıyor musunuz? Yani
Ben şimdi kültürel erozyon konusunda kültürel zenginleşme olarak da alıyorum birçok konuyu. Yani bugün mesela Karadeniz
bunun ekonomik bir erozyon olduğunu da düşünmüyor musunuz aynı zamanda?
ekonomik bir erozyonu bazı sahalarda mesela tedbirler alınabilir. Bazı sahalarda tedbirler alınabilir. Ama bunun ekonomik erozyonu yok. Nüfus eşittir ekonomik kalkınma. Bu ülkede 1 milyon kişi yaşamış olsaydı ekonominin çarkları daha iyi çalışırdı burada. Sayın Reşat Akar da bunları sürekli olarak yazıyor ve ben de bunları takip ediyorum. Sürekli olarak nüfusu olmayan bir ülkenin ekonomisi de canlı olmaz. O zaman dışarıdan biz turist bekleyeceğiz. Dışarıdan öğrenci bekleyeceğiz. Bunlar turizm ve öğrenci gelirse işte zaten ülkede çok ciddi oranda bu konularda da atılımlar vardır. Ama bugün gazetenin biri de turizmde, zannedersem diyalogtur yine. Turizmde de büyük tıkanmalar meydana gelmeye başladı. Turizm Bakanı istifa etti geçen hafta. Hükümette görev almama gerek yoktur, hükümette kalmama gerek yoktur. Partisini geri çekmiyor ama kendisi diyor ki ben hükümetin içerisinde görev almak istemiyorum. Ben görevime devam etmek istemiyorum. Tıkandım diyor. Tıkandım diyor, icraat yapamıyorum diyor. O zaman partini de çek hükümetten madem ki öyledir. Bir an önce ülkede hükümet değişimi de olsun. Yani isterse yeniden CTP, DP koalisyonu kurulsun. Ama bu hükümet artık bir an önce gitsin. Çünkü bu hükümetin başbakanı artık gidiyor. Diyor ki ben yokum diyor. 14 Haziran'da yapılacak olan kurultayda ben aday değilim diyor. 2 ay, 3 ay bu ülke bu şekilde otoritesiz bir şekilde çalkalanmasın. Sayın Serdar Denktaş çıkıp diyor ki benim bu hükümetin içerisinde kalmama hiç gerek kalmamıştır. Gidiyorum diyor ve gidiyor, istifa ediyor.
Maksadı ne olabilir Sayın Denktaş'ın? Eski genel başkanı, çünkü mensubu olmuş olduğunuz partinizin eski partinizin genel başkanı.
Vallahi ben maksadı ne olabilir onu bilemiyorum. Yani kendisinin yorumlaması gerekir. Ama giderken yapmış olduğu çıkış şeklindeki hususları kamuoyu pek de olumlu karşılamadı. Yani açıkça onu ifade edeyim. Bir ülkede yok mudur bir takım sıkıntılar vardır. Ama bazı sıkıntılar istifa ederken açıklanan şekli dikkat edilmelidir. Yani perde gerisinde konuşulmaz.
Mesela Türkiye Cumhuriyeti Yargı Heyeti'nin